Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir sürprizle karşılaştım. Nedir o sürpriz? Daha önce bir yere böğürtlen ağacı ekmiştim. Sonra onu söküp başka bir yere dikmiştik. Aradan iki sene geçmiş arkadaşlar. Bahçede gezinirken şöyle fideler gördüm. Bunların ne olduğunu anlamaya çalışırken böğürtlen ağacı olduğunu fark ettim. Hemen onları ne yaptım? Yerinden söktüm. Böyle bir saksıya diktim. Bakın şöyle kökler vermiş, salmış, bayağı vermiş. Bu şekilde dikim yapıp tam olarak tutma garantisini istiyorsanız gölgede sökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gölgede biz sökümünü yaptık. Şimdi bu kökü de birbirinden ayıracağım. Yine gölgede dikimini yapacağız arkadaşlar. Yaklaşık üç beş gün, bir hafta fark etmez. Çok fazla sıcak olmayan serin bir yerde ve gölgede. Burası çok önemli. Bütün bitkiler için geçerlidir bu. İlk söktüğünüz bitkiyi serinde tutarsanız kesinlikle tutacaktır. Şimdi bu saksıyı güzelce bunları da dikeceğim arkadaşlar. Sonra bir kömürlüğümüz var. Yarı ışık alıyor ve biraz da serin. Orada muhafaza edeceğim. Tam böyle tuttuğuna emin olduktan sonra üç beş gün sonra yarım ışık alan yine bir yere, fakat dışarıda bir yere koyacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş sıcağa ve ışığa alıştıracağım. Birden yaparsanız kesinlikle tutmayacaktır. Solup bayılacaktır. Bu şekilde yapıp etrafına baskı yapabilirsiniz. Tıpkı domates fidelerinde yaptığımız şey. Gördüğünüz böğürtlen fidelerini ne yaptık? Gölge bir yere aldık. Bakın böyle bir kömürlüğün içerisindeyiz. Şurada bir cam var. Oradan güneş geliyor. Kapıdan da güneş geliyor ama içerisi gayet serin. Loş bir ışıklı ortam. Bunları dün ektik. Aradan bir gün geçti. Bakın hiçbirisinde solma, dökülme olmadı. Tabii bunu zaman belirleyecek. Fakat direkt bu şekilde güneşe koysaydık tümü şu an bayılmış vaziyetteydi. Onun için dikkat edilmesi gereken husus, fide, fidan her ne dikerseniz, ekerseniz ekin. Bu işlemi gölgede yapın. Aşırı güneşlerde köksüz, kökü kuvvetli olmayan bitkilerinizi ne yapıyoruz? Gölgeyle serinletiyoruz. Dışarıda ekerseniz içeri alamayacağınız sabit bir bitki ise üzerine kartonla falan herhangi bir materyalle gölge yapmanız gerekiyor. Bu sizin yararınıza olacaktır. Bu şekilde yüzde yüz verim alacaksınız. Bunlar önemli bilgiler arkadaşlar. Toprak hazırlığına gelecek olursak yüzde kırk tam yanmış, tam fermente olmuş hayvan gübresi kullandım arkadaşlar. yüzde elli bahçe toprağı, yüzde on da kül kullandım. Bu kül tamamıyla odun külü. Kül suyu gübresinin yapımını da daha önce kanalımda paylaştım. Oradan da bakabilirsiniz. Burada kül suyu kullanmadım. Direkt külü kullandım. Hatta bazı odun parçaları böyle görünüyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız kesinlikle verim alırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.